1 milyon kişinin oylarıyla seçilen müzik, sinema, dizi ve medya sektörünü buluşturan Altın Palmiye Ödülleri sahiplerini buldu efendim. Geceye 9 ödülle damgasını Turkuaz Medya Grubu vurdu. Gecede A Haber yılın haber kanalı, Cem Öğretir yılın erkek haber sunucusu ve Sabah Gazetesi de yılın gazetesi ödülüne layık görüldü.
Turkuaz Medya'ya ödül yağdı. Müzik, sinema, televizyon ve iş dünyasını buluşturan Altın Palmiye ödül töreni görkemli bir törenle gerçekleşti. Dizi ve haber dalında 9 ödül birden kazanan Turkuaz Medya törene damgasını vurdu. Yarışmada 1 milyon kişinin oylarıyla seçim yapıldı. Türkiye'nin en iyileri belirlendi. Ödüller bu yıl 15 Temmuz şehitlerine adandı.